Değil. Bütün umudu Federasyon Kupası'nda. Sağ taraftan yine bir köşe vuruşu kullanıyor Sarı Kırmızılılar Adnan'la. Ceza alanının içerisine doğru orta, Raşit'in kafa vuruşu ve karşılaşmanın hemen başında Galatasaray Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor. Bu karşılaşmada Fenerbahçe'nin kalesinde Nurettin, geri dörtlüsünde İsmail, Hasan, Cem, Sedat, orta alanında Müjdat, Tuğrul, İlyas ve ileride de Pesic, Selçuk, Repçiç var. Galatasaray'ın kalesinde Simovic, geri dörtlüsünde İsmail, Raşit, Fatih, Cüneyt, onların önünde Yusuf, orta alanda Ahmet, Bülent, Adnan, ileride Abramçik, Erdal'dan kurulu. Müjdat aldığı topu değerlendiriyor. Ceza alanına yaklaşıyor, vuruyor. Kaleci Simovic için son derece talihsiz ve kötü bir an ve Fenerbahçe beraberliği sağlıyor 7. dakikada. Fenerbahçe'nin beraberlik golünü bir kez daha izliyorsunuz. Müjdat istediğiniz bu anda topu alıyor, ceza alanına girerken sol ayağıyla vuruyor. Simovic bu vuruşa engel olamıyor ve top ağlarda. Simovic, Yugoslavya A Milli Futbol takımının kalesini Fransa'da yapılan Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da korumuştu. Durum 1-1. Fenerbahçe takımı top kullanıyor. Şimdi sıra Galatasaray'da. Atağın yönünü izlediğiniz gibi sol tarafa doğru değiştiriyor Galatasaray. Cüneyt geri dörtlünün sol tarafında görev yapıyor. Verkaç'ta başarı var. Atak solda, ceza alanı içerisinde ve karşılaşmanın bu dakikasında orta hakem Yalçın Darıcı penaltı noktasını işaret ediyor. Az sonra bu pozisyonu bir kez daha izleyeceksiniz. Cem ceza alanı içerisinde girdiği mücadelede top eline çarpıyor ama eli Cem'in oldukça yukarıda izlediniz. Pozisyonu şimdi bir kez daha izliyorsunuz. Penaltı pozisyonunun öncesi. İki verkaçta da sarı kırmızılı takımın başarı sağlıyor. Ceza alanı içerisinde bu hareket 9 kusurlu hareketten biri. Karar penaltı. Yalçın Darıcı penaltı noktasını gösteriyor. Galatasaray takımının kaptanı Fatih kullanacak penaltı vuruşunu. Sinirler oldukça gergin. Fatih sakin, kalede Nurettin. Yalçın Darıcı'nın işareti, Fatih topun üzerine doğru geliyor. Sağ ayağının üstüyle oldukça sert vuruş ve Galatasaray yeniden öne geçiyor 2-1. Fatih'in penaltı vuruşuyla Galatasaray Fenerbahçe karşısında 2-1 önde. Bu kupada genelde Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye karşı üstünlüğü var.